Bugün Transformer mimarisi hakkında konuşmak istiyorum. Bize Transformer mimarisi hakkında bilgi verebilir misin?
Elbette. Transformer mimarisi, özellikle doğal dil işleme alanında devrim yaratmış bir yapay zeka modelidir. Geleneksel sıralı modellerin aksine, dikkat mekanizmaları sayesinde verinin farklı bölümleri arasındaki ilişkileri daha iyi yakalayabiliyor. Bu da onu çeviri, metin özetleme gibi görevlerde oldukça başarılı kılıyor. Daha detaylı bilgi ister misin?
Tamam, bunu bir sıralama ve başlıklarla ilerlemek istiyorum bu konuda. İlk önce N L P model gelişim kronolojisi hakkında bilgi vermeni istiyorum. Daha sonra orji- orijinal Transformer mimarisi hakkında, sonra temel bileşenler hakkında, sonra dikkat mekanizması hakkında, en sonunda Transformer tipleri ve uygulamaları hakkında bilgi vermeni istiyorum.
Harika bir plan. N L P model gelişim kronolojisiyle başlayalım. İlk olarak bin dokuz yüz ellilerde kural tabanlı sistemler vardı. Daha sonra bin dokuz yüz seksenlerde istatistiksel yöntemler ve makine öğrenimi ortaya çıktı. iki binlerde derin öğrenme ve R N N'ler popülerleşti. Son olarak iki bin on yedide Transformer mimarisiyle birlikte dikkat mekanizmaları ve büyük dil modelleri çağı başladı. Bu kronoloji hakkında daha fazla bilgi ister misin?
Transformer mimarisini kim icat etti, nasıl oluştu? Bunun hakkında bilgi verebilir misin?
Transformer mimarisi, Google'daki araştırmacılar tarafından iki bin on yedi yılında Attention is All You Need başlıklı bir makalede tanıtıldı. Bu makale, derin öğrenme ve doğal dil işlemedeki en etkili mimarilerden biri haline gelen Transformer modelini tanıttı. Bu model özellikle çeviri görevlerinde büyük başarı elde etti ve o zamandan beri birçok farklı N L P
Tamam. Temel bileşenler nelerdir bu Transformer mimarisinin?
Transformer mimarisinin temel bileşenleri arasında girdi gömme, konum kodlama, dikkat mekanizmaları, katman normalizasyonu ve ileri beslemeli ağlar bulunur. Girdi gömme, kelimeleri sayısal vektörlere dönüştürürken, konum kodlama
Bunların İngilizce terimlerini de açıklar mısın? Yani encoder, decoder, positional encoding, embedding gibi. Hem Türkçesini hem İngilizcesini açıklamanı istiyorum.
Elbette. Encoder, kodlayıcı, girdiyi işleyen ve bir temsile dönüştüren kısımdır. Decoder, kod çözücü ise bu temsili alıp çıktıyı üretir. Positional encoding, konumsal kodlama, kelimelerin sırasını modele bildirir. Embedding gömme ise kelimeleri sayısal vektörlere dönüştürür. Bu terimler hakkında başka soruların var mı?
Devam et bu konuyu açıklamaya, temel bileşenleri açıklamaya devam et.
Elbette, dikkat mekanizmaları, modelin girdinin farklı bölümlerine odaklanmasını sağlar. Katman normalizasyonu, eğitim sürecini hızlandırır ve kararlılığı artırır. İleri beslemeli ağlar ise her bir pozisyondaki bilgiyi işler. Transformer mimarisi hakkında başka hangi konuları merak ediyorsun?
Dikkat mekanizmaları, self-attention, multi-head attention gibi özellikler nelerdir?
Elbette, dikkat mekanizmaları, modelin girdi verisinin farklı bölümleri arasındaki ilişkileri öğrenmesini sağlar. Self-attention, modelin aynı girdi dizisindeki farklı kelimeler arasındaki ilişkileri anlamasına yardımcı olur. Multi-head attention ise modelin farklı dikkat başlıkları kullanarak girdiyi farklı açılardan değerlendirmesini sağlar. Bu mekanizmalar, Transformer'ın uzun mesafeli bağımlılıkları etkili bir şekilde modellemesini ve bağlamsal bilgiyi yakalamasını sağlar. Dikkat mekanizmaları hakkında başka soruların var mı?
Bu girdi ve çıktıları örneklerle açıklar mısın? Yani girdi, çıktı, bunu bir insanın anlayacağı şekilde açıklamanı istiyorum. Daha açıklayıcı ya da e, daha genç, teenager bir çocuğun anlayacağı şekilde açıklamanı istiyorum.
Elbette. Diyelim ki bir cümleyi İngilizceden Fransızcaya çevirmek istiyoruz. İngilizce cümle girdi olarak verilir. Transformer, dikkat mekanizmaları sayesinde cümlenin farklı kelimeleri arasındaki ilişkileri öğrenir ve Fransızca çeviriyi çıktı olarak üretir. Bu süreçte girdi ve çıktı arasındaki kelime dizilerinin uzunluğu farklı olabilir. Transformer, bu değişken uzunlukları etkili bir şekilde işleyebilir. Daha fazla örnek istersen yardımcı olabilirim.
Şimdi e, Transformer tipleri ve uygulamaları, encoder only, decoder only ne demek? Bunları açıklar mısın? Örneklerle açıklamanı istiyorum.
Elbette. Encoder only modeller, girdiyi anlamak ve bir temsil oluşturmak için kullanılır. Örneğin BERT, bir metnin anlamını anlamak ve sınıflandırma yapmak için encoder only bir modeldir. Decoder only modeller ise verilen bir bağlama göre metin üretmek için kullanılır. Örneğin G P T, bir metin dizisini tamamlamak veya yeni metinler oluşturmak için decoder only bir modeldir. Encoder-decoder modelleri ise girdi dizisini alıp başka bir çıktı dizisine dönüştürmek için kullanılır. Örneğin T beş, bir metni özetlemek veya çevirmek için encoder-decoder bir modeldir. Bu modeller hakkında daha fazla bilgi ister misin?
Hayır. Açıkla.